Bakın şimdi bugün olan bir şeymiş bu. Belki arkadaşımıza yardımcı oluruz. Çalıştığım ortamda bir ilişkim vardı. Ama bugün başka bir çıktığı olduğunu öğrendim. Beklemediğim bir insandı. Hayatta çok güvenebileceğim birkaç insanın içindeydi. İki buçuk senelik ilişkiden sonra bunu yaşıyorum ve hala şoktayım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Çok seviyorum ama bunu da böyle kabul edemem. Ne yapacağımı bilmiyorum çünkü aynı çalıştığım ortamdaki yakın arkadaşımla çıktığını öğrendim. Aa, aa sonunu okumamıştım ben.
Aa,
Üçü aynı yerde çalışıyor. E öteki bilmiyor musun iki buçuk yıldır çıktığınızı? Mert.
bence biliyor.
Ha.
Bir kere işle aşkı karıştırmayacaksın. Baştan, en baştan.
Çok doğru söylüyorsun.
Tabii. Orada yanlış yapmaya başlamış.
Şimdi işten de çıkamaz, işsizlik had safhada.
O zor bir durum.
Aa, rapor
Ama
Ayıp etmiş öteki arkadaşım.
mu alsa acaba, ne olacak?
çocuk da yalnız.
Aşk böyle bir şey ama yani.
Maşallah varmış.
Patrona söyle.
Kovsun.
Ötekileri kovsun.
Ötekini kov.
<laughs> Ayıp yani, iki buçuk yıl çıkmış.
Bunların ikisi bana.
Aa, hayırlara karşı. <laughs> Neler oluyor hayatta görüyor musunuz?
Ya.
Bakın bir film yaptınız, neler ortaya çıktı yani.
Bir, bu- bunu mesela film olarak yapsak abartı zannediyorlar. Mesela oluyor yani.
Yani aynı iş yerinde maliyet de düşük olur.
<laughs> Evet, o açıdan bakmadım.
Aa, aa.
Eyvah. <laughs> Eyvah eyvah, bir şeyler daha geldi.
Bak bak, ben nişanlıyken kendi er- kendi arkadaşıma aşık oldum ve nişanlımın bu durumdan haberi yoktu. Biraz çakmıştı ama ben yalanladım. Sonra da arkadaşımla birlikte oldum ama sonuç dersiniz o da beni terk etti. Hem de ailesinin beni istememesinden dolayı. İşte yani. Ben kendisi için her şeyi bırakabilirken o ailesi ve beni bir arada tutabilmeyi başaramadı. Bence aşkına sahip çıkamadı. Yani aşkına sahip çıkabilmek daha iyi bir şey. Değil mi? Düşünsene.
Evet.
Niye öyle bakıyorsun bana? <laughs>
<laughs> Ya bu, bu, bu mailler evet beni çok şaşırttı.
Ben okudukça şaşırıyorum. Ee, Ali seni çok başarılı buluyormuş. Bundan sonraki projeleri sinema üzerine mi olacak? Onu evet. Ee, dizilere devam edecek misin?
Trikotaj üstüne bir.
<laughs> Karar verildi.
Dizilere devam edecek misin diyor.
İnşallah. Dizileri mi?
Hı hı. Öyle diyor.
Bakalım inşallah kısmet.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Bundan sonra şey. Ee, Melis Birkan bu filmde de ıssız adamda bir türlü mutlu olamayan bir kızı canlandırıyor. Ee, acaba bundan sonra yine bu tarz bir rol geldiği zaman ben alıştım artık bu tarz rolleri oynarım mı der, artık yeter mi der?
O gelen projeye bağlı. Yani ben bu iki işin hani türleri birbirine benziyor gibi görünse de hikayelerinin çok farklı ve ayrı olduğunu düşünüyorum. Canlandırdığım karakterler de öyleydi. O yüzden hani bundan sonra bir başka e, karakter hani çok mu ayrı olur, türü aynı mı olur onu bilmiyorum ama.
Ya bir de türünün e, sürekli aynı olmasının bir sakıncası yok aslında. Şimdi hani Ne bileyim, Bruce Willis devamlı aksiyon filmlerinde oynar. Hugh Grant de devamlı <clears throat> romantik komedilerde oynar ama bunda bir sakınca yok.
Evet.
İkisi de çok iyi oyunculardır. Hayatı boyunca
Evet, orası öyle ama bizim memleket.
Yani Hugh Grant'e deniyor mu neden hep romantik komedide oynuyorsunuz diye?
Yok, bizde problem oluyor bu.
Evet.
Yani hani genelde yurt dışında.
Filmde değil tabii, dizide daha büyük problem. Devamlı aynı, devamlı aynı. Çünkü bir de her hafta her hafta.
Hayır, film filmde de söylüyorlar işte yani.
Ya bu bana çok başından beri sürekli gelen bir şey. Yani insanları niye beni rahatsız etmedi ama herkesi bir yerlerden biraz rahatsız etti.
Bir dönem sonra birazcık daha sorarlarsa seni de rahatsız etmeye başlayacak ve sen hani <laughs> sıkıntı verici bir şey. Böyle bir rol geliyor, canın da bunu istiyor. Sen de bunu çok başarılı bir şekilde oynuyorsun.
Evet.
Tamam, ötekinde, öteki proje kafana yatarsa ötekine de oynarsın hani.
Öteki de olabilir. Evet.
Ne olacak ki?
Evet.
Oyuncusun sonuçta. Önemli olan iyi rollerin gelmesi, iyi filmlerin yapılması, gişenin olması falan filan yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Tabii. Ben mesela polisiye de oynay- <laughs> oynamak istiyorum.
<laughs> Polis mi olmak istiyorsun?
Polis olmayı çok istiyordum çocukluğumdan beri.
Ay kıyamam ben sana.
Dedektif.
Dedektif.
Tabii.
Ha, vardır öyle bir şey tabii. beş Aralık.
Böyle ve sakin dururken parende atarak aralardan koşan, zıplayan, atlayan.
Demet, yapar mısın öyle bir şey gerçekten?
Neyi? Neyi?
Öyle hani parendeler atıp öyle dedektif rolleri falan.
Sen bilmiyorum, görmedin mi beni?
Parende atarken mi?
Yazın görmüyor muydun? Görmemiş miydin?
Görmedim.
Aa. Ben devam buradan başlarım, parende ata ata oraya, o duvara, oradan tekrar bu tarafa.
Şaka diyorsun.
Tabii.
Ve o kadar Demet'in şey bir görünüşü var ki, duruşu falan.
Hiç evet insan, ben şu anda böyle bakıp kaldım sadece.
Hiç kondurmazsın değil mi parende?
<laughs>
<laughs> Sen esas üstünde bir de ceket vardı. <laughs>
Allah'tan onu çıkardık.
Ceketimi, ceketimi zorla çıkarttırdılar
Sana sana o ceketle parende attırtacağım.
sevgili seyirciler.
<laughs>
<laughs> Çok baş öğretmen gibi duruyorum diye çıkarttırdı sabah.
Ay bir çekimde atar mısın?
Atamam.
Bu çok net geldi.
Atam. Bir gün şeyde <laughs> e, Almanya'da, e, Almanya'da ve İsviçre'de konserdeydik.
<laughs> Tamam.
E, Mustafa Sandal'la beraber. Mustafa'dan sonra e, ben üstüme bir tane ceket giymiştim. Böyle askılıda bir pantolon, ceket vardı, gömlek. Sahneye parende atarak çıktım. Ve bizim e, Feridun vardı. <laughs> Davulcumuz. E, Feridun bageti uçurdu elinden. <laughs> Çünkü öyle bir şey görmedi ömrümden ben. Ben benim de o gün bir fırlamalığım tutmuştu. Parende ata ata girdim böyle Kınalı Bebek'te sahneye.
Kınalı bebeklerini.
Tabii.
<laughs>
Çalarken böyle introda ben tık gıdı tık gıdı böyle inanamadılar tabii gözlerine. Sonra onu Türkiye'de istediler, yapmadım tabii.
Türkiye'de olmaz.
Türkiye'de olmaz, ağrım ya ben.
Takla makla?
Takla. Parende atan taklayı da atar sabah.
Atar.
Tabii.
Aa, arka arkaya böyle.
Amuda kalk, her şey yok. Yani.
Amuda da mı kal duruyorsun öyle ha?
Dururum. <laughs>
Bak ne çılgınlık, görüyor musun? Ben
Emel bir kere çekmişti. Emel'in bir programı vardı. Beni e, evimin bahçesinde öyle oturup konuşurken Metin Arolat'la ikisi gelip beni konuşturuyorlardı.
hatırlamıyorum ben.
Böyle bir, bir şey yapıyorlardı yani, öyle sohbet muhabbet. Gizli kamera koymuş. Programı için beni o halimi e, gizli kamerada çekip yayınlamıştı.
İnanmıyorum. Ay keşke bulsak o görüntüleri.
Bana bir sürü bilimum hareketleri yaptır.
<laughs> Onu da hiç
<laughs> Şunu da yapabiliyordun sen, yap bakayım. Neden diyorum, neden yani? Bu, ne oldunuz? Hani <laughs> bir şöyle bir yap bakayım falan.
eğlenelim bugün diye.
Sonra kendimi televizyonda gördüm, ekranda.
<laughs> Parende atarken.
Parende atarken, amuda kalkarken. <laughs>
Ay çok güzelmiş bu ya. İyi bak.
Evet.
Bir dahaki sefere öyle bir şey olursa attırtırsınız.
Evet. <laughs> Evet, aklımızda olsun.
Ben de tutturacağım seninle bir program.
Tabii.
Ağzına etekle gelme. <laughs>
Etek de zaten. Hep genelde pantolon giyerim de bugün etek de geldim işte, o yüzden biraz biraz atamıyorum, yoksa atardım.
Onun için atamıyor parendesini. Ee, şeyin klibine, şarkının klibini, yani Adını Sen Koy filminin klibini daha doğrusu.
Şahin Çetinkaya çekti.
O mu çekti?
Evet.
Onu bir tekrardan bütün şarkıyı izleyicilerimize bir dinletelim. O arada da size çok teşekkür edelim. Çok çok mersi.
Biz teşekkür ederiz.
Biz
Bol gişeler diliyoruz.
Çok
teşekkür ediyoruz.
Sizleri tekrar bekliyoruz.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizler
Geliriz.
İnşallah.
inşallah yeni bir şeyler yaparsanız.
İnşallah.
Yapmasanız da bekleriz. Çok gayet şekersiniz.
Öyle mi? Tamam.
Hoş sohbetsiniz.
Geliriz.
Teşekkür ederim.
Ahmetciğim. <laughs> Yine gel. Başka isimler takmak istiyorum sana. <laughs> Çok teşekkürler.
Çok mersi, sağ olun.
İçimde garip bir his var. Yüreğimde olur olmaz duygular. Farz edelim küçücük bir oyun bu. Oynayalım bu oyunu. Tahmin edemedim sonunu. Adını artık sen koy. İlk selam mı yoksa, yoksa son veda mı? Başı belli, sonu değil. Sanki bir telaşla başladık bu oyuna, anlatılır gibi değil. İlk selam mı yoksa, yoksa son veda mı? Başı belli, sonu değil. Sanki bir telaşla koyulduk bir yola, anlatılır gibi değil. Bulamadım cevabını, duyamadım. Kulaklarımda sesin var, yüreğimde serptiğin tomurcuklar. Sonuna kadar kuralsızca gitmek, her şeyi göz ardı etmek, selam mı son veda mıdır, nedir bunu bilmem gerek. İçimde garip bir his Yüreğimde olur olmaz duygular. Farz edelim küçücük bir oyun bu, oynayalım bu oyunu. Tahmin edemedim sonunu. Adını artık sen koy. İlk selam mı yoksa, yoksa son veda mı? Başı belli, sonu değil. Sanki bir telaşla koyulduk bir yola, anlatılır gibi değil. İlk selam mı yoksa, yoksa son veda mı? Başı belli, sonu değil. Sanki bir telaşla koyulduk bir yola, anlatılır gibi değil. Bulamadım cevabını, duyamadım. Kulaklarımda sesin var, yüreğimde serptiğin tomurcuklar. Sonuna kadar kuralsızca gitmek, her şeyi göz ardı etmek. Selam mı son veda mıdır, nedir bunu bilmem gerek. İçimde garip bir hissi var, yüreğimde olur olmaz duygular. Farz edelim küçücük bir oyun bu, oynayalım bu oyunu. Tahmin edemedim sonunu. Adını artık sen koy.